Aynı şekilde bu toplumda bu vicdan dağılmasına sebep oluyor. Bu toplumda artık ruh dağılmasına sebep oluyor. Şimdi diğeri bizim yapacağımız şeylerle ilgili, konularla ilgili Gündem on diye bir e, haftada bir sefer olmak üzere muhtemelen pazar günleri bir program yapacağız. Bu programı esas itibariyle adından anlaşıldığı gibi o haftanın gündemini ele alacak. Tabii ki belli konulara biraz pozitif ayrımcılık yapacağız. Mesela bunlardan birisi Alevilik, diğeri Yezidilik.
Evet.
Ama sadece bunlarla da sınırlı olmayacak. Güncel sosyal, toplumsal ve siyasi gelişmeleri e, T V on penceresinden bakacağız, değerlendireceğiz. Biraz da sadece hafif basit bir haber yansıtma değil, aynı zamanda bunu demokratik bir tepkinin e, yansıması olarak da e, ele alacağız. Bu
Misafiri olarak onun son yolculuğunda onunla birlikte onun anılarını yaşatmak, onun anılarını paylaşmak ve onu ebedi istirahatgahına hep beraber kalbi sevgiyle, dostluk selamlarımızla ve bütün anılarımızla uğurlarken onun burada bugün maneviyatında zahirden batına göç ettiği bugünde onu bütün duygularımızla birlikte hem misafiri oluyoruz, hem misafirimiz olarak onu yolcu etmenin sorumluluğuyla bir araya geldik. Tekrar hoş geldiniz. Evet, bu bir ayrılık ve bu bir ayrılık olduğu için de hem hüzünlü, hem yüreklerimizdeki duygularımızın kabardığı, hem de ona el sallarken onun da bizi hissettiğini düşündüğümüz bir an. Önce inancımız gereği, inancımızın değerleri gereği, devriyenin bizdeki vardan var olma ve ölümün değil, ölenin ten, Canın bütün zamanların devriyesi içinde devam ettiği ve bu devriyenin içinde onu bir çera olarak yeniden hep birlikte yaşayacağımız, gelecek günlere anılarıyla birlikte taşıyacağımız, emekleriyle birlikte yaşayacağımız o sürecin başlangıcında pirimle bu erkanı yürüteceğiz. Erkanı yürütmeden evvel önce onun anısına bir çera yakması için pirimi çera yakmak için e, çağırıyorum. Buyurun.
Çağa ve xeyr, un gişta xeyratın, ser saran, ser çaban atın ve germi dilan ahmiya giştan sılav dikin. Ba Xwedê kemî var nadir. Ba Xızır abala ve ba Xwedê şu arası. Bu ne kevçoku? Bu naci zar zeçkar ne? Ben kendi acanda kendini var eden Hakk'ın adıyla sizleri sevgiyle selamlıyorum. Buraya geldiğiniz için de Hak sizden razı olsun, Hızır yoldaşınız olsun, işiniz gücünüz rast gelsin, yüreğiniz dert keder görmesin.
Allah Allah.
Evlat acısı görmeyesiniz, haneleriniz şen olsun, sofralarınız bereketli olsun, ocağınız gür olsun, işiniz gücünüz rast gelsin.
Allah Allah.
Hak sizin eksikliğinizi de vermesin. Hakk'a yürümüş yarımızın da ruhu şad olsun. Bir çıra uyandıracağız, çıra bu meydanın ışığı olsun, gözümüzün feri olsun, yürekte uyanmayan delilleri uyandırsın. Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Çırağımız uyansın Hızır aşkına.
Allah Allah.
Çırağımız uyansın Kerem-i Nuri Nebi'nin aşkına.
Eyvallah.
Çırağımız uyansın üçlerin, beşlerin, yedilerin, on ikilerin, on dört masum pakların aşkına.
Allah Allah.
Çırağımız uyansın insanlık uğruna toprağa düşenlerin ruhu aşkına.
Allah Allah.
Allah Allah.
Çırağımız uyansın bu meydanda gönül ehli, yol ehli olanların aşkına.
Allah Allah.
Vakitler hayır olsun, şerler def olsun, müminler şad olsun, Hızır cümlemizin yardımcısı olsun.
Allah Allah.
Hakk'a yürümüzün canında ruhu şad olsun, devri daim olsun. Erenlerin, evliyaların, aşıkların, sadıkların katarında didarından Hak sizleri ayırmasın.
Allah Allah.
Allah Allah. Eyvallah. Evet değerli canlar, bugün
En üretken, en cesur, en yiğit ve tabii ki en devrimci üyesini sonsuzluğa uğurluyoruz. Ee, ben burada görüyorum ki e, gelen dostları, gelen arkadaşları, gelen yoldaşları ailemizden daha kalabalık. Bu onun artık halka mal olduğunu, halka mal olduğunun göstergesidir. Artık siyasi mücadele tarihine mal olduğunun mücadelesidir. Dolayısıyla ne kadar bize aitse aynı zamanda o size aittir.
Bugün seni ışıklara gönderiyoruz. Biliyoruz ki her ölüm bir erken ölümdür. Ama seninki çok çok erken bir ölüm oldu. Sana hiç yakışmadı. Söyle şimdi, içimize bıraktığın bu yangında nasıl yaşayacağız? Sen ve ben hiçbir zaman ölüm kelimesini ağzımıza almamıştık. Bazı zayıf anlarımda beni teselli ederdin, metin ol derdin. Bense hayır metin olmak istemiyorum, kabul etmiyorum. Tek bir alternatif var, o da yaşaman diyordum. Beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattın. Yaşamı nasıl seviyordun? Son anına kadar hayatın içinde kaldın. Kitap okuyordun, aktüel siyaseti takip ediyordun. Hatta çalışıyordun. En belirgin özelliklerinden biri çalışkanlıktı. Siyasette, meslekte, özel hayatta canla başla severek, zevk alarak, şevkle çalıştın, ürettin. İyi bir entelektüeldin. Senden çok şey öğrendim. Hayatın anlamı, önemi, bizim değerlerimiz. Nedir, ne olmalıdır, senden öğrendim. Hayatı yaşamanın sıradan bir iş olmaması gerektiğini senden öğrendim. Hayata anlam katmak, çalışmak, üretmek, iğne deliği kadar fırsatı değerlendirmek gerektiğini senden öğrendim.
Zulüm gören bir insanın acısını yüreğinde hissetmeyen devrimci olamaz demişti. İşte Hüseyin Narlı bunun bir örneğidir. Son ana kadar bütün ezilenlerin acısını yüreğinde hissetti. Sadece kendisini, Kürtlerin ve Alevilerin acısını değil, diğer ezilenlerin de acısını yüreğinde hissetti. Sosyalist enternasyonalist mücadelesi bunun özetidir. Herkes bir şey kaybetti tabii. Tanıdığımız kadar. Herkes tanıdığı kadar seviyor. Tanıdığı kadar bir şey kaybetti. Herkesin bakış açısı farklı olabilir. Herkesin gördüğü Hüseyin Narlı farklı olabilir. Ama sonuçta bizi buraya toplayan bir ideolojinin sahibi olarak bundan sonra da bizi bir araya getirecektir düşüncesi.
Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun?
Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim. Harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım. Korkunç atlılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım ne Sultan Murat. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım, görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen Köroğlu'nu, Karayılan'ı, meçhul askeri, sonra Pir Sultan ve Bedrettin'i, sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, tarikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterdim. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hainin. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerinde. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende. Duyuyor musun? Biz de Hüseyin'i gözlerinden, gözlerinden öpüyoruz ve sonsuzluğa uğurluyoruz.
Yoruda titini kitini, yoruda titini kitini, hiçlik sürük yahaçini, deste xöbde deste mında, emerin aşuna düri, Destê xwe bide destê min da, em herin şûna dûrî. Lowerî meke, lowerî meke, lowerî meke, lowerî meke, Çavê reşê min ger meke. Ez ji dil da yaralî me, ez ji dil da yaralî me, min erdedana peyda meke. Mala yarel taya hambare, mala yarel taya hambare, roje ya vesile sere, gotin yaratı nexweşe, ez doktor bum herim sere, gotin yaratı nexweşe, ez doktor bum herim sere. Loweri meke, loweri meke, loweri meke, loweri meke, Çavê reşê min ger meke. Ez ji dil da yaralî me, ez ji dil da yaralî me, min erdedana peyda meke. Loweri meke, loweri meke, loweri meke, loweri meke, Çavê reşê min ger meke. Ez ji dil da yaralî me, ez ji dil da yaralî me, min erdedana peyda meke.
Dediği bir pencereydi. Herkes bu pencerede baktı geçti. Bir gün hepimiz bu diyarda göçüp gideceğiz. Bunu hiç unutmayın. Dünya bakidir ve hiçbirimize kalmayacak. İnsanlıktan başka. Birçok gencimizi yitirdiklerimizin isimleri burada yad edildi. Mahir'den tut, Deniz'den tut, İbrahim Kaypakkaya'dan tut, birçok değerler. İnsanlık nasılmış? Kızıl altın gibidir. Kızıl altın ne zaman çıkarsa o zaman kıymetlidir. İyi insanlar, yürekli insanlar, insana hizmet insan, etmiş insanlar ne zaman söz edilirse onlar dile gelir ve gönülde yaşar. Çok güzel bir söz var. Diyor insan birbirini severse isterse yedi ay arası olsun, gönül gönüle oturur. İnsan birbirini sevmese de yedi ayar. Yani insan birbirini sevmese de diyor bir yastığa baş koysa dünyası ayrı olur. Bütün mesele insan olmaktan geçiyor. İnancımızda yerin gökün sahibi birdir. Biz onun varından var olduk. Ve hiçbir şey yoktan var olmadı. Her şey vardan var oldu. Ve o bütün güzelliğini insana bahşetti. İnsanda yücesi yoktur.
Kırmancı değil, meri gerek bere xenas ki yavrum. Paşa xwedê nas ki. Meri xenas nak, xwedê nas nak. Meri kıymeti hem beri xenizane. Kıymeti xwedê nizane, kıymeti xeyr nizane. Meri gerek bere kıymeti xezane, paşa kıymeti hem beri xezane. Diyor karga konmuş gül dalına. Ne bilsin gülün kıymetini? Kendi kıymetini bilmeyen ne bilsin elin kıymetini? Her gök de ser kuç kadar. Her ot kendi kökleri üzerinde var. Ve her kuş kendi kanadıyla uçar. Ve her kuş kendi dilinden öter. Dünya bir çeşitliliktir. Demin dediğim gibi her şey onun varından var olur. Ama insan doğduğu topraklara benzer, havasına, suyuna benzer. Çünkü bütün güzelliğini o doğasından alıyor. Yaratılışta, varoluşta herkes birdir. Hiç kimse kimseden üstün değil ve hiçbir din bir dinden üstün değil. Hiçbir kitap bir kitaptan üstün değil. Hiçbir peygamber diğer peygamberden üstün değil.